Her atasözü ya peygamber ya da bir veli sözüdür. Merhaba genç dinleyicilerim, nasılsınız? Bu hafta sizlere biraz da kulaklarla alakalı atasözleri bulmaya çalıştım. Birinci atasözümüz, söz gümüşse sükût altındır. Konuşmak kıymetlidir ancak yerinde susmak daha değerlidir. Dinlemeyi bilmek bazen konuşmaktan daha faydalıdır. İkinci atasözümüz, iki dinle bir söyle. İnsan dinlemeye konuşmaktan daha çok vakit ayırmalıdır. Anlamadan konuşmak yanlıştır. 3. Dinlemesini bilmeyen konuşmasını da bilemez. Karşısındakini anlamayan biri sağlıklı ve etkili konuşma yapamaz. 4. Kulak var dinlemez, dil var söylemez. Bazı insanlar duyar ancak anlamaz, bazısı da bildiği halde konuşmaz. Dinleme eylemi sadece kulağa değil, kalbe de hitap etmelidir. Evet, dinlemenin önlemiyle alakalı hadisler de buldum sizlere. Birinci hadisi şerifimizde diyor ki, kim susar ve dinlerse kurtulur. Susmak ve dinlemek, gereksiz konuşmalardan kaçınmak, kalbi korumak anlamına gelir. Dinlemeyi bilmek kişiyi hem dünyada hem de ahirette korumaya alır. 2. Bir mecliste iki kişi konuşurken üçüncü kişi onları dinlesin. Peygamber Efendimiz başkalarının özel konuşmalarını gizlice dinlemeyi yasaklamış, dinlemenin de bir adabı olduğunu öğretmiştir. 3. Sizden kim bir hutbe dinlerken konuşursa boş bir söz söylemiş olur. Cuma hutbesi gibi dini öğütlerin verildiği zamanlarda konuşmak dikkat dağıtır. Bu hadis dinlemeye odaklanmanın önemini vurgular. 4. Müminin alameti konuşmadan önce düşünmesi ve dinlemesini bilmesidir. Gerçek mümin söze hemen atılmaz, önce dinler, anlar, en son konuşur. Yanında konuşulanı anlayacak kadar dinle, ancak konuşanları utandıracak kadar derine inme. Bu hadis ise bizlere ölçülü dinlemeyi tavsiye eder. Yani diyor ki hem dikkatli ol hem de haddini aşma. Haftaya görüşmek üzere. Bizi dinlemeyi, takip etmeyi, abone olmayı ve özlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.